Türk Borçlar Kanunumuzun doksan sekizinci maddesi şu şekildedir. Borçların ifası, ifa zamanı, karşılıklı borç yükleyen sözleşmelerde, ifa güçsüzlüğü. Madde doksan sekiz, karşılıklı borç yükleyen bir sözleşmede, taraflardan birinin borcunu ifada güçsüzlüğe düşmesi ve özellikle iflas etmesi ya da hakkındaki haciz işleminin sonuçsuz kalması sebebiyle diğer tarafın hakkı tehlikeye düşerse bu taraf, karşı edimin ifası güvence altına alınıncaya kadar kendi ediminin ifasından kaçınabilir. Hakkı tehlikeye düşen taraf, ayrıca uygun bir sürede istediği güvence verilmezse sözleşmeden dönebilir. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun doksan sekizinci maddesinin gerekçesi şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun seksen ikinci maddesini karşılamaktadır. Tasarının iki fıkradan oluşan doksan yedinci maddesinde, ifa güçsüzlüğüne düşen borçlu karşısında alacaklının sahip olduğu haklar düzenlenmektedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun seksen ikinci maddesinin kenar başlığında kullanılan ikinci borcunu ödemekten aciz halinde bir tarafın fesih hakkı şeklindeki ibare, tasarıda ikinci ifa güçsüzlüğü şeklinde değiştirilmiştir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun seksen ikinci maddesi tek fıkradan oluştuğu halde, tasarıda iki fıkraya bölünerek düzenlenmiştir. Ayrıca, sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nda akdi feshedebilir şeklindeki ibare, sözleşmeden dönebilir şeklinde ifade edilmiştir. Çünkü, kural olarak, sürekli borç ilişkilerinin ileriye etkili olacak şekilde ortadan kaldırılmasını ifade etmek için, fesih teriminin kullanılmasına karşılık, ani edimli borç ilişkilerinin geriye etkili olacak şekilde ortadan kaldırılmasını ifade etmek için, dönme teriminin kullanılması yerinde olur. Sistematik yapısı ile metninde yapılan düzeltme ve arılaştırma dışında, maddede sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur.